Merhaba arkadaşlar. Bugün Pixel Gun oynuyoruz. Yanımda da Semanur var.
Merhaba.
Sen hemen kur, oyuna başlayalım.
Tamam, ben kuruyorum. Five Nights Freddy'nin map'ini kuruyorum. Haberin olsun.
Tamam, onu kur. İkimiz karşılıklı oynarız zaten.
Aynen. ASF geldi, tamam mı?
Tamam.
Neydi? Şifre de koyuyorum. Şifre 123.
Tamam.
Okey. Kurdum.
Team Fight mi yaptın? Ne yaptın?
Aha, Team Fight.
Hemen bakalım.
ASF. Ben mavi takımım.
Dur, ben bulamadım daha.
Şifreli ha.
Hı?
Şifreli. Ben mavi takımım girdim. Seni bekliyorum.
Dur, ben videoyu durdurayım, öyle bulayım.
Sen kırmızı takım olacaksın.
Evet arkadaşlar, buldum şimdi. Şifre
1 2 3.
1, 2, 3.
Oğlum sus lan.
Kuş bağırıyor. Mavi takım mısın sen?
Aha.
Tamam, kırmızı takıma geçeceğim.
Ben direkt şeyde...
Dur, biraz sesi arttıralım. Kuş bağırıyor.
Of, çok korkunç lan. Kırmızıya gir.
Başlayalım.
Ben sesi kısayım birazcık.
Dur bir dakika, ben şunu yukarı koyacağım videoyu. Tamam.
Ah, yere çık.
Tamam hadi. Başlayalım.
Tamam, ben başladım.
40 saniye kaldı.
Hı?
40 saniye kalmıştı.
Aynen, bekleyelim birazcık, dolaşalım.
Dolaşmayalım.
Hayır, map'i şey yapalım. Anlayalım be. Sonra başlayalım direkt.
O.
Öldürme, öldürme.
Niye?
Daha 24 saniye kaldı zaten.
Ya.
Sen de beni öldürdün.
<laughs> Hadi.
<laughs> Neyse bekle, 15 dakika 15 saniye kaldı. Bir şey birazcık sabret.
Bana bakma ya. Lan.
<laughs> Oyun bitti.
Ha, bitti. Tamam, aynı anda basıyoruz.
Hadi.
1.
2, 3.
Tamam hadi.
Hadi.
Lan. Şey.
Yalnız çok korkunç. Burada şey var galiba.
Tavşanları sen
Tavşan burada galiba. Evet.
tavşanı sen sandın ya.
<laughs> Sen burada mısın? Allah'ım.
<laughs> Korkuyorum. Ah.
Ama yanlışlıkla bomba fırlattım ya.
Gördüm seni.
Ama tavşana bak.
Korkuyorum. Bakma.
Neredesin ya? Çık da savaşalım insan gibi. Lan lan arkamdan vurma.
Burada saklanıyordum.
Kaç kaç kaç.
Hiç görmedim ha. Kaçabilirsin ama saklanamazsın. <laughs>
Hayır kapalı kısım. <laughs>
Öldüm. Aa, mermi bitti.
Lan.
Oha, kameraların içine saklandı. Hayvana bak. Lan yeter.
Lan. Ya. <laughs> Headshot yapacaktım.
Kapak olsun. Bakma lan.
1-0 öndesin ya.
Aynen. Seni de böyle ezerim işte. Kaçabilirsin ama saklanamazsın.
Hayvan gibi şey yapıyorsun. Arkamdan vuruyorsun hala.
O kaçı pislik. Neredesin? Seni öldüreceğim. <laughs>
Ha, iki tarafında şey.
Yalnız map de bayağı korkunç ha. Müzik falan.
Şuna bak ya. O kameralardan sonra seni izliyorum.
Aha. Aa, beni göremiyor salak.
<laughs>
Salak.
Burası hareket etmiyor ha.
Salak bay. Sen neredesin lan? Kaç tane kamera odası var burada?
Bir tane var.
Ben kamera odasındayım. Oh, bismillahirrahmanirrahim. Tavşana bak. Aa, ben döneceğim birazcık burada. Aa.
Ben ama... Oo, oo.
Uhu.
Neredesin lan? Semanur.
Karaktere karıştı. <laughs> Çok süper kaçıyorum.
Lan neredesin?
<laughs> Allah'ım göremiyorum. O senin arkandan geliyordum.
Bitti ya. 5 dakika olmuş. Gel bir tane daha oynayalım.
Tamam, sonra başka map'e geçelim.
Aynen.
Çok sıkıcı oldu.
Son kez bir tane daha yapıp bitirelim.
Şurada saklanayım ben.
Tamam hadi.
Ha, duyuyor tabii. Yanımda olduğu için. Yan yana oturuyor.
Ay.
Hadi Nartos ortaya çık bir an önce.
Tamam.
Nartos değişik.
Ne oldu?
Ah!
Evet.
Aa!
O öldürdün mü?
Oh, <laughs> headshot yaptım ama ben de öldüm.
<laughs>
Bana da kapak oldu. Kapak olsun diyecektim ya.
Bıçak çekeceğim ben.
Emin misin?
Bıçak çekeceğim sana.
Hadi bıçakla kapışalım. Bir tane de bıçak map'i var.
1-1 mi?
Bıçak map'inde oynarız, tamam mı? Sadece bıçak kullanılıyor.
Tamam.
Elametli yerlerden geçiyorum.
Evet.
Aha. Aha. Buldum seni. Çık ortaya.
<laughs> O bomba. Bombacı. O lan neredesin?
<laughs> Bıçak çekelim lan sana.
Bıçakçıyım ben. Bıçak çekiyorum.
Hap var, cigara var, var.
<laughs>
<laughs>
Bıçak savaşı.
Aa, birader ne habersin? <laughs>
<laughs> Bomba patlattım ya. Bende bomba bol yalnız ya.
Hap var, cigara var, kokteyl var, bomba var. Kardeş ne ararsan var. Ben burada tuvaletimi yapayım. Sen gelmeden. Tam yaptım, gidiyorum ben.
Gel o ortadaki şeye. Dönme dolap var ya, atlı karınca işte.
<laughs> Ama vurmayacaksın.
Nerede?
Arkacı pislik yaparsan seni öldürürüm. Lanet olsun.
Tamam. Nerede uçacaksın acaba? Ben ortada sana bekliyorum.
Neredesin lan?
Hı.
Ben göremiyorum seni.
Ben de. Neredesin ha? <laughs> Kaçıyorum.
<laughs> Oo. <laughs>
Tamam hadi.
Gıcığa bak.
Lan. Lan.
Salak. Silah yok, silah yok, silah yok.
Tamam hadi. Lan dur, silah yok yok.
Aha, bak silah yok dedim.
Tamam o silah değil mi elindeki?
Salak, silah olmadan nasıl yapacağız?
Tamam halledeceğim sen şimdi.
Bir tane şey var. Tekvandocu adam var. Adama dur dur diyor. Ondan sonra Gangnam Style yapıyor. Bir vuruyor, adam yerde. Lan bakma.
Sen de bak lan. Hı.
Aha bitti. Şimdi çıkalım.
Kaç kaç 2-2 mi? Tamam.
2-2 bitti galiba.
Dur ben videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, yeni map'i kurduk. Giriyorum şimdi. 1 2 3.
Aynen. Aynen. Şey.
Tamam. Hangi takımsın?
Bıçak savaşları mavi takım ben. Bıçak savaşları yapıyoruz bu sefer de. Bu arada şey yok. Neydi? O robot falan var ya, onlar kaldırılmış bu map'te. Çünkü bıçak şey olduğu için sadece. Kırmızı takıma gireceksin.
Tamam, sadece bıçak var değil mi?
Aynen, bıçak var sadece.
Tamam hadi.
Aa, seninki niye öyle? Ben yapabiliyor muyum öyle?
Nasıl?
Şöyle. Seninki gibi.
Bilmiyorum.
Neyse aynen.
Neyse gel. Şöyle neredesin ya?
Hop var, cigara var, kokteyl var.
Burası çok büyük değil değil mi?
Yok lan küçük. Arkandayım şu anda ben. Ne söyledim ben?
Hadi.
Hop var, cigara var, kokteyl var kardeş. 2 metre uzaktasın lan.
Boom. <laughs>
Oluyor lan herif. Kolunu kırdım yalnız adamın.
Ha. Kaç.
Oo, ben alamadım.
Neredesin lan?
Hop var, cigara var, kokteyl.
Boom. <laughs>
<laughs> Lanet olsun. Lanet olsun adamı. <laughs> Aa, çok kısa sürmedi mi?
Bitti. Tamam. Şey sen erken başlattın ya.
Aa, aynen doğru.
Şöyle bir tane daha.
Ben bu sefer kırmızı olacağım.
Tamam mavi.
Ben başladım.
Başladım mı? Gel bakalım neredesin?
Seni öldürmeye geliyorum. Nerede olsun? Burası Bağcılar. Welcome to cehennem. Sana bir kez olsun bile vuramıyorum.
Lan yürümüyor mu?
Sevmek günah olsaydı yemin ederim ki seni sevmezdim.
Lan <laughs> lan canım.
<laughs>
Canımı fulledim. Havan kime? Lan vurmuyor ben ya.
Vurmuyor ben.
Boşuna canımı fulledim.
Vurmuyor ben. Seni sevmiyor ben.
<laughs> Lan dursana.
<laughs> Allah öldüremiyor beni. Hack var. Hack var. Hile yapıyor. Hayır yapmıyor. Butterfly. Gebereceğim, şuradan atlayayım da bari sen öldürme beni. Lavın içine atladım.
Asist aldım lan.
Asit mi aldın sen?
Kill asist yazıyor bana.
Ama sayılmıyor baksana. Çünkü ben lavın içine girdim.
Lan vurmadı.
İşte böyle dostum. Beni asla öldüremezsin, tamam mı? Ben kaçıyorum ha. Ben vurkaç yapıyorum ha. Yapıyorum ha. Vurkaç yapıyorum ha.
Aa, neredesin?
<laughs> Tellerin arkasında hapishane.
Ah, ah, gel. Vuruluyor mu orada? Aa, vuruluyor.
<laughs> Bomba atacağım.
Hah.
Bakma lan. <laughs>
<laughs>
Aa, kaç. <laughs>
Allah'ım yarabbim ya. Pisliğe bak, arkacı gibi bekliyor orada.
Hayır. Hayır, uzak dur benden. Ah, canımı alamadım.
Aha, neredesin? Yürü git lan. Senin yüzünden öleceğim lan. Salak gibi oynuyoruz lan.
Yeah.
<laughs> Ben kazandım. Ne?
Ben kazandım. Aynen. Aynen. 5-2.
Ben kazanıyorum.
Aynen. Son 5 tane hadi. Gel son maçı yapalım.
Sen arkandayım. Bir kez daha.
Ya ta nereden vuruyorsun sen?
Ne bileyim lan.
Ya nasıl? Dur lan dur. Ta nereden vurdun sen bana?
Kapı. Ne bileyim ben oyunun şey. Oh, yendim oley.
Neyse bu videoyu bitirelim.
Aynen, görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakalın.